Önemli maç abla, sen önemini tam anlamadın çünkü beni dinlemiyorsun.
Evet.
Avrupa Şampiyonası.
Hı hı.
Avrupa bak, koskoca Avrupa'yı düşün. Onun
Ya Avşa'nın en büyük artısı İstanbul'a yakın olmasıydı aslında. Yani ama bir Bozcaada olabilecekken senin dediğin gibi büyüdü ama bence yanlış büyüdü.
Kötü diyelim. O 100 TL ya. 100 TL'lik bir marulu kenara koy. İkinciyi açıyor, o da kötü. 200 TL. Üçüncü mesela 300. Bu böyle gidiyor. Diyor ki iyi bulana kadar diyor çıkan diyor marulun diyor. Hani ne kadar tutarsa onun fiyatı size yansır demişti.
Ama Avşa'ya geldin, merkeze indin, hiçbir yeri bilmiyorsan Avşa çok kötü, çok varoş bir yermiş dersin. Ama mesela
tarihi Çınaraltı restoranındayız şu anda. Gökçe enfes gözüküyor her şey.
Aşırı açım. Hemen yemek istiyorum.
Şurada arkadaşlar harika lahmacunları görüyorsunuz. Hemen yanında da şöyle bir pide. Kocaman gözüküyor Gökçe pide.
Evet arkadaşlar, size hemen fiyat bilgisini veriyorum. Lahmacun 150 TL. Ve çok lezzetli. Daha önceden yedik. Evet.
Gerçekten çıtır çıtır bir lahmacun.
Hı hı. Çok hoşuma gitti.
Eski lahmacunların çünkü pek tadı kalmadı.
Evet. Ay.
Çok da güzel bir yerdeyiz bu arada. Avşa Adası'ndayız. Burayı Avşa'ya daha önce gelenler hemen hatırlayacaklar. Tarihi Çınaraltı'ndayız arkadaşlar. Burası Gökçe çok güzel bir.
Nostalji yeri gibi gerçekten.
Ben ufakken burada gelir biz futbol maçlarını izlerdik.
Evet ama bu sene dediklerine göre televizyonu kaldırmışlar, izlenmiyormuş sanırım artık.
Evet, evet.
He, bu üzücü bir haber.
Kesinlikle. Eylül ayının da vermiş olduğu bir hüzün, bir dinginlik, bir sakinlik söz konusu adamızda.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şimdi Gökçe bu harika lahmacunların tadını çıkartacak.
Evet. Bir de biz burayı gider ayak keşfettik gerçekten de. Annemler çorba içmek istediler. O yüzden buraya geldik. Burası bir de el değiştirmiş. Bu sene yeni yani arkadaşlar. Biz vallahi çok beğendik. Annemlerin dediğine göre çorbaları da gayet güzel. Çorbaların fiyatı da işkembe 200, kelle paça 250 olması lazım. Çok güzel. Yiyorum.
Afiyet olsun. Şimdi yemek yediğimiz yerden kalktık. Eylül ayındayız. Eylül ayının vermiş olduğu bir sakinlik, bir dinginlik, bir boşluk buralarda mevcut Gökçe.
Evet.
Gerçekten birçok yer kapandı. Gökçe zaten bununla alakalı az sonra aslında konuşmalara değinecek.
Hı hı. Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ya bak ben saçımı ördürecektim. Yok işte kapanmış.
Evet, bakın Gökçe'nin meşhur bu saç ördürme yeri şu anda kapanmış vaziyette maalesef.
Gitti. Kapalı. Neyse bu sene tip.
Şöyle bir en azından birkaç tane Gökçe takıcı açık.
Hı hı, güzel. Gökberk'e de geçen gün bileklik aldık. <laughs> En baştaki yerden.
Evet.
Gerçekten güzel. 3 tane aldı kendine ama iyi bir pazarlık yaptı.
Şöyle Gökçe bir bakış atalım, ondan sonra takıcı kısmından çıkalım.
Tamam. Bari içeride birkaç model gösterseydim.
Şimdi ama modelleri çekemeyebiliyoruz bazen. Yasak oluyor ya.
Ne alaka, salladım ben.
Hani model çalmasınlar diye.
Yok arkadaşlar, çok güzeller.
Böyle şeyler olabiliyor.
Evet. İyi, tamam. Çıktım.
Bu bizim Avşa Adası'ndan aslında 3. ve son videomuz oluyor. Bu sene Gökçe fazla video çekemedik Avşa Adası'ndan.
Evet.
Gerek benim adaya geç gelmiş olmam.
Bence en büyük neden o.
Evet. Gerek hava şartları. Zaman zaman bizi zorlayan buralarda hava şartlarıyla karşılaştık.
Evet.
Gerekse aslında en önemlisi evet benim geç gelmiş, sezonun birazcık sonuna yaklaşmış olmam.
Hı hı. Tabii.
Avşa Adası'na Eylül ayında gelinir mi?
Hı hı.
Gelinir mi Gökçe?
Ben buna normalde evet gelinir diyordum ama bu sene biraz daha farklı bir gözle bakınca ya bir de böyle çoğu yer kapandı ya, o yüzden birazcık fikrim değişti sanki.
Şu Halil Usta'yı hep görüyoruz görüyoruz farklı yerlerde. Bir türlü yakalayamadık ama Gökçe kendisini.
A, evet. Sürekli geziyor galiba.
Evet, sürekli geziyor.
Evet, ama biz geçen de teyzem almak istedi, Halil Usta yoktu. Arabası var ama kendi yok.
Kendisini bulamadık Halil Usta'nın.
<chuckles> Evet.
Yani birçok yer Eylül ayının şu anda Gökçe kaçındayız?
Hı hı. Kaçma. <chuckles> Unuttum tarihi bile. Eylül'ü artık boş verdim.
Avşa Adası'nda gerçekten evet. <laughs> Eylül ayının da gelmesiyle beraber.
Evet. Arkadaşlar Eylül ayı boş vermişlik ayı ve ilginç bir şekilde gittiğiniz yerlerde hep mesela daha demin ıslak mendil istediler. Islak mendilleri yok. Artık sezon sonu olduğu için almıyorlarmış.
Evet, buradan şimdi ben Avşa'daki yetkililere sesleniyorum.
Evet.
Sezon sonu diye hiçbir şey olmuyor. Yani yakında Gökçe içecek su bulamayacağız. Sezon soyu <laughs> su getirmedik diye.
Yok. O kadar değil de gerçekten belli başlı şeyler yok arkadaşlar.
Evet, maalesef bu durum Avşa Adası'nda bence büyük bir problem.
Hı hı. Evet. Mesela geçenlerde de şeye gitmiştik. Hatta yani bayağı değil mi? Bir hafta önce falan olabilir. Gökberk'in sevdiği o Karadeniz pidecisine gitmiştik. Orada da şey yoktu. Acı biber turşusu.
Evet, acı biber turşusu yoktu.
Aynen. O yüzden orada olmadı. Yani o bittiği için bir daha mesela oraya gitmedik.
<laughs> Hadi ya, o yüzden mi gitmedik?
Evet, öyle dedin ya.
<laughs> Sadece bilmiyorum, bilinçaltında belki öyle olmuş olabilir ama sırf o sebeple bir daha gitmedik değil aslında.
Hı hı. He, tamam, ben sanki öyle anladım artık hani biber de bitmiş gelmeyelim diye.
Şuradaki ahşap plaklar güzelmiş.
Hı hı. A, evet.
Yani böyle birkaç tane yer açık.
Hı hı.
Onlarda da zaman zaman bazı şeyler bulunmuyor artık.
Evet. Ama böyle komple bir hani ada terk edilmiş gibi değil. Güzel bence. Eskiden hani ağustos'un ortasından sonra birdenbire boşalırdı. Bence eskiye nazaran daha kalabalık ama yaz sezonuna göre tabii düşük.
Aslında galiba buradaki temel problem okulların çok erken başlaması.
Hı hı. Evet.
Yani Avşa Adası'nda sezon okullar başlayınca başlıyor, okullar kapanınca bitiyor.
Evet.
Böyle bir...
Dondurmacı abimiz dün şey dedi, artık pazardan sonra iyice biter dedi.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Biz de zaten pazar veya pazartesi yahut salı gününe doğru Gökçe adadan ayrılıyoruz.
Evet. Evet, artık son günlerimiz ya.
Evet.
Üzülüyorum.
Güzel bir sezon daha arkamızda bıraktık.
Hı hı.
Tabii ki de YouTube ve çekim anlamında Avşa Adası özelinde güzel bir sezon olmadı. Ama geleceği konuşmak gerekiyor.
Evet.
Geleceğe bakmak gerekiyor. Birkaç tane balıkçı açık ama balıkçı Erol'un yeriymiş burası. Şöyle gözüküyor. Gökçe'nin bu balıkçı Erol'un yeriyle alakalı bir anısı var. Bundan yaklaşık 30 sene önceye <laughs> dayanıyor bu anısı.
Evet. <chuckles> Ama arkadaşlar şimdi bir şey gibi olur ya, anlatayım mı?
Anlat canım, ne olacak? Ki ben eminim ki zaten o çalışan gitmiştir.
Ha, tamam. Evet, çoktan değişmiştir.
<laughs> Belki yani bambaşka bir yerde bambaşka bir işle meşguldür.
Olabilir. Şöyle bir şey gerçekleşti. Biz balığın yanında salata istemiştik. Ondan sonra göbek salataydı yanlış hatırlamıyorsam. Sonra önce, hani, pek böyle o nedense o salatadan vermek istemediler. Hani, başka bir şundan verelim gibisinden. Neden olarak da şu söylendi: İşte, marullar çok güzel değilmiş. Eğer mesela, usta marulu mesela yıkayıp bakıyormuş, kötü diyelim, onu o ₺100 ya, ₺100'lik bir marulu kenara koy. 2'nciyi açıyor, o da kötü, ₺200. 3'üncü mesela 300. Bu böyle gidiyor. Diyor ki iyi bulana kadar diyor, çıkan diyor marulun diyor, hani, ne kadar tutarsa onun fiyatı size yansır demişti.
<laughs>
Ben <chuckles> Hayır, bunu çok ciddi bir şekilde söyledi.
Bence adam size kafa bulmuş.
Ben, yani, hiç hayatımda böyle ilginç bir şey duymamıştım. Yani, böyle bir şey var mı gerçekten?
Yani bir salata istiyorsun.
Evet, diyor ya şey gibi.
Düzgün marul bulana kadar o açtığı marulları sana yazıyor.
Hayır, senin şey, hamburgerciye gittiğini düşün mesela diyor ki işte, şey, etimiz düzgün olana kadar fiyat sana yansır gibi saçma bir şey.
İnanılmazmış.
Evet.
Bu Gökçe'nin bahsettiği tabii çok çok eski yıllarda.
Tabii.
Hiç de hayatımda yani Gökçe böyle bir şey duymadım, böyle bir şey de görmedim.
Hı hı. Ben de bayağı şaşırmıştım. O yüzden, yani, orasının balığını beğenmiştim ama o yaşadığım deneyim birazcık ilgincime gitmişti.
Çok komikmiş ya, çok güldüm.
Evet.
<laughs>
Bak bir de farklı bir anım daha var, onu da anlatabilir miyim?
Gökçe ikinci anısına geçmeden önce bu kısım barların olduğu kısım.
Evet.
Aslında sezon boyunca böyle en hareketli, en canlı gördüğümüz yer burası. Aslında tüm köyün o en baştan en uca kadar olan kısmı çok canlı.
Hı hı. Evet.
Şu an görüyorsunuz artık burada da neredeyse kimse yok. Zaten barlar da kapatmış vaziyette Gökçe.
Evet, şu an böyle, şu boş hâli bile güzel ama bir canlılık, hareketlilik katmış adaya.
Evet. Yani çok çok kısık sesle.
Hı hı.
Hatta barda şu anda eğlence yerine slow.
Evet. İnşallah seneye şunlardan birine gelip bir otururuz ya.
Ya şuralar çok güzel olmuş.
Evet. Arkadaşlar o kadar ilginç bir şey ki adada gerçekten zaman kalmıyor. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. O kadar böyle, yani, vakit çabuk geçiyor ki anlaşılmıyor, değil mi Gökberk?
Burada bu arada bir arkadaş canlı müzik yapıyor.
A, süper.
Evet. Ona dikkat ettim.
Harikaymış. Canlı müzik olunca Daha farklı, daha keyifli oluyor gerçekten. Arkadaşlar size ikinci değişik hikayemi anlatmak istiyorum. Yine bunu da Avşa Adası'nda yaşamıştım. Bu da yine yıllar önceydi. Bir tane bakkalda geçiyor olay. Yani market de diyebiliriz ama yok, bakkal. Ama orası da kapandı yani. Onu söyleyeyim, hani kimsenin <laughs> üstünde şey kalmasın, böyle çamur izi kalsın gibi olmasın.
En sevdiğin şey.
<chuckles> Yok.
<laughs> Sıklıkla yaparsın, evet.
Ne alaka? Salladı şu an. İnanmayın siz ona. Neyse şimdi anlatıyorum. Biz böyle yıllar yıllar önce bir arkadaşımla dedik ki işte gidelim bakkal.
Arkadaşın kimdi?
Mine.
Mine. Mine'ye buradan selamlar <laughs> diyeceğim.
Evet.
Ben ilk kez Mine diye senin bir arkadaşını duydum.
Evet ya zaten galiba yanlış hatırlamıyorum.
Kısa süreli bir arkadaşlık mıydı?
Evet, böyle hani yaz arkadaşlıkları olur ya, öyleydi.
Hı hı.
<chuckles> Komik. Heh, neredesin Gökberk?
Buradayım.
Ay bak bir dakika, hazır buraya kadar gelmişken şeyi de söyleyeceğim.
Ne oldu be, korkuttun.
Telaltı çorbacısı tam 1 Eylül'dü. Buraya geldik gerçekten yiyecektik ama kapanmıştı.
Evet.
Değil mi? 1 Eylül'dü yanlış hatırlamıyorum.
Onlar da erkenden kapattılar.
Yani o kadar erken kapanıyor.
Kokoreç yeme niyetiyle gelmiştik.
He he, İnşallah kısmetse seneye yemek yemeye buradan başlamayı düşünüyorum.
En son Mine'den bahsediyorduk.
He tamam. Ondan sonra biz bakkala girdik, çekirdeğimizi aldık. Hani hep şimdi söylüyoruz ya yerlere çöp atmayın falan diye. Yani iyi niyetle dedik ki bir tane de poşet rica edelim. Hani içine çöplerimizi atarız. Ondan sonra yazık kızcağız dedi ki bir tane de hani poşet alabilir miyiz? İçine çöp atacağız dedik. Adam sen dedi ki bir tane dedi çekirdek için dedi işte size dedi poşet mi vereceğim dedi. Oturduğu yerden aldı o çekirdek paketini ta bakkalın en sonuna fırlattı. Ben hiç yani <chuckles> hayır desek ki şu kadar ücretini de hani poşete verin, veririz yani.
Aa, pasif agresif bir hareket sergilemiş.
O kadar garibime gitmişti ki çok inanılmaz ve şu an
Vay be. Benim bir tane bakkal tahminim var, bunu yapabilecek potansiyelde birini biliyorum.
<chuckles>
Şeyin orada mıydı bu bakkal? Değirmen ardının orada mıydı?
Yok hiç o tarafla ilgisi yok.
Köyde falan mı? Merkezde miydi?
Ya ben şu an gerçekten hiç yer bilgisi ve insan bilgisi vermeyeceğim.
Arkadaşlar bu videoya <laughs> eğer 1000 tane kişi yorum atarsa Gökçe bize isim ver diye.
<chuckles> Yok. Hayır yok onu vermem isim.
Vay be, ilginç.
Ya ama ya bilmiyorum biz mi absürt bir şey istemişiz? Mesela bak şu anki aklım olsa hani parasını alıyor ya vallahi çekirdeği de bırakırdım çıkar giderdim.
Ya bence o başkasına sinirlenmiş.
Yok ya direkt bizeydi bence.
Öyle işte sizden çıkıyor. Bir de benim tahminim siz ufaksınız bu olurken.
Hı hı. Yani ama öyle şey gibi değiliz. Ergen gibi değil de ergenlikten daha büyük olduğunu düşün.
Vay. Avlama yapılır mı bu?
Öyle. Aynen.
Hain bakkal.
Evet, çok üzücüydü. Sonra bir de adada bir yıllarda da çekirdek yemek yasaktı, hatırlıyor musun?
Evet.
Evet, biz İzmir'den böyle çekirdeğimizi depolayıp öyle geliyorduk.
Buralarda çiğdem bulunmuyordu. Bugün Yunanistan-Türkiye basketbol maçı var.
A! Süper ortam.
Evet. Onu da izlememiz gerekiyor Gökçe.
Evet, çekimimizi bitirdikten sonra inşallah. <chuckles>
Şimdi Gökçe bana bakkalın ismini verdi.
Komikti.
Sen bana bunu daha önce de anlatmıştın, şimdi hatırladım.
Ama ya dur, sonradan bir şey daha söyleyeceğim. %100 de emin değilim o olduğundan.
Ve çok ilginç, ismini vermeyeceğiz lakin benim de yakinen tanıdığım bir bakkal.
Hı.
Çok da sevdiğim, gerçekten çok sevdiğim bir bakkal. Ufakken böyle Gökçe hani işte yeteri kadar bir ürün almak istemedim, paramız olmazdı vesaire.
Hı.
Bizim için verirdi, biz ona sonra verirdik.
He. A, niye?
Yani sohbetimizin, muhabbetimizin olduğu çok sevdiğimiz biriydi.
Evet.
Şaşırdım.
Evet. Ama yani %100 o mu bilmiyorum. Ben çok da emin değilim ha.
Bu arada Gökçe'nin söylediği gibi kendisi her şeyi bıraktı Gökçe, sattı gitti. Şu anda adada bulunmuyor zaten. Gökçe'nin adada yaşadığı entrikalar bitti sanırım.
Evet, bitti. Birazcık tabii böyle son veda videosu gibi olduğu için Avşa'da birazcık böyle konulara karışık karışık değiniyoruz. Bize gelen sorulardan biri de hani merkezde ev fiyatları daha pahalıyken Yiğitler'de biraz daha ucuzmuş. Bunun nedeni nedir gibisinden bazı sorular geldi. Onu Gökberkçik sen mi <chuckles> anlatmak istersin?
Ben bunun sebebini bilmiyorum ki.
Ya bu benim kendi kafamda kurduğum sebepler.
Biz seni <laughs> bununla konuşmadık yani.
<chuckles> Evet. Ya daha doğrusu
Basit bir sebebi var bunun. Yani Avşa merkez daha canlı, daha hareketli.
Evet.
Yiğitler biraz daha böyle ufak.
Ve merkeze bence en büyük nedeni şu olabilir. Merkeze gelmeniz için bence araç gerekiyor.
Tabii yürüyerek Yiğitlerden gelemezsiniz.
Hı hı. Onu çünkü tam insanlar eğer hani adaya çok fazla hakim değillerse merkezle arasındaki uzaklığı tam kavrayamıyorlar. Hani yürüyerek de gidebilir miyiz gibi sorular geliyor. Ya yürürsünüz ama yani böyle her gün yürünecek bir yer değil. Bence 40 yılda bir kere yürünür.
Ya aslında navigasyona yazılınca aa ben buraya yürüyebilirim dersin.
Hı hı.
Ama yolu öyle değil.
Evet ama öyle bir ya hem çok tenha bence gece vakti. Mesela atıyorum siz merkezden Mavi Koy'a doğru yürürsünüz. Bence gece vakti ben yürürüm, korkmam. Ama Yiğitlerle mesela merkez arası yürüyemem. Orası daha tepe gibi yani daha değişik.
Evet, mümkünatı yok.
Evet.
Ama Yiğitler de yavaş yavaş arkadaşlar gelişmeye başlamış.
Hı hı. Evet.
Gelişiyor. Yiğitler gönül elçisi.
<chuckles> A! Gökberk neyi unuttuk? Babam söyledi. Bizim midyeci abi Yiğitler'deydi ya. O şeye gelmiş, Çınaraltı'nın oraya gelmiş. Valla hatta dedik lahmacun falan yedikten sonra abinin de yanına gideriz, sohbet ederiz diye unuttuk.
Ben baktım yoktu sanki.
Ay yok muydu? O da mı kapamış?
Evet. Ben göremedim kendisini, yoksa uğrardık yanına.
He, olabilir. Evet, o zaman ona da buradan selam söyleyelim.
Ne yapalım?
Arkadaşlar şöyle kumsal nasıl gözüküyor gece size onu da gösterelim. Tabii şu an sezon dışı olduğu için çok boş ama yazın buralarda böyle dolup taşıyor. İnsanlar kendi sandalyelerini de getirip oturabiliyorlar. Eskiden Gökberk buralarda daha çok şey vardı değil mi? Hani böyle müzik çalıyorlardı, o tarz böyle kafeler falan. Azaldı mı sanki?
Evet vardı. Yo, sezonda yine hareketliydi. Artık birçok insan toplayıp gitmiş.
Evet, onlar da keyifli oluyor bence.
Yani şurası Fener Nargile Evi olarak geçiyor. Normalde burası her daim şen şakrak Gökçe, eğlenceli.
Evet. Evet. Hı hı.
Adamızın oyun alanı, odun oyun noktası. <laughs> Odun diyordum ya, oyun noktası.
O da Ben şeyi fark ettim. Ada artık böyle emekli adası olmuş yani eylülde, değil mi?
Ya ben size arkadaşlar lafı hiç dolandırmayayım.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
Avşa Adası'na Eylül'de gelmeyin bence.
A! Yok, ben o kadar gelmeyin diyemem.
Ben <laughs> çok mu çok sert oldu.
Çok sert oldu ama bak şöyle nelere dikkat çekebilirim şuna: Mesela güneş artık daha erken batıyor. O yüzden gün bence daha kısaymış gibi geçiyor ve, hani, hemen erken saatte denize gidip eve gelmek gerekiyor bence. Çünkü belli bir saatten sonra denizde mesela ben denize dün girmedim, kumsalda oturdum. Ona rağmen üşüdüm.
Soğuk oluyor artık gerçekten.
Evet, üşüdüm.
Akşamları, gündüzleri.
Hı hı.
Yani denizin o taraf Gökçe'nin söylediği gibi.
Evet, yani saat böyle 4'ü geçirmemek lazım artık deniz.
Evet, yani böyle 1'de gidip 4'te geleceğim.
Hı hı.
Geçen gün batımı işte yapalım dedik.
<chuckles> Aynen ama güzel geçti.
Güneşi batıralım dedik. Yo, güzel geçti ama sonlara doğru güneş gider gitmez buz gibi bir hava bizleri karşıladı.
Evet. Ama öğlen güzel yani denize girersiniz.
Şimdi Eylül'de gelmeyin dedim. Şimdi onu bir toparlayayım ben.
Yok, o saçma oldu.
Evet, şöyle.
<chuckles>
Eylül'ün ilk devresi, yani ayın 15'ine kadarki olan periyotta gelebilirsiniz.
Hı hı.
Güzel. Özellikle tabii havalar da güzelse daha da güzel olacaktır.
Evet, onu kontrol edin, rüzgâr var mı yok mu?
Ama artık Eylül'ün 20'sinden 25'inden sonra hani gerçekten Avşa Adası'nda hiçbir şey kalmıyor. Gördüğünüz üzere. Aslında gelmeyin dememin Gökçe sebebi biraz daha böyle hareket sever, eğlence sever, işte farklı kafelere, restoranlara gideyim diyenler için evet gelme.
He, evet, aynen. Hı hı. Tarzında.
Yoksa atıyorum eşinizlesinizdir.
Hı hı.
Yahut işte kız kıza mesela kafa dinleyelim ama sadece bu odaklı.
Evet.
Yani tamamen kafa dinlemek için Avşa Adası gelinebilir. Fakat diğer aradığınız şeyleri bulamazsınız.
Peki sence haziranla eylül sezonu benziyor mu?
Bence benziyor. Haziran daha güzel bence.
Haziranda çünkü bir yaza, hani, hazırlık var, değil mi?
Evet. Yavaş yavaş yeni yerler açılıyor.
Evet, orada bir dolma enerjisi var. Burada bir insanların boşalması, Evet.
Bir ayrılma enerjisi var, evet. Akşam yemekten önce. Şimdi Gökçe yavaş yavaş şuradaki kahve dükkanına doğru gidelim.
Evet.
Adanın sevilen simalarından.
<chuckles> Simalarından mı?
Evet. <laughs> Naz. Naz benim çocukluk arkadaşım.
He, evet.
Aynı şekilde Gökçe'nin de tabii ki de. O da adadaymış, Avşa'daymış bizle beraber sezonu kapatanlardan.
Hı hı. Biz geçen sene de kapanışı Naz'la yapmıştık.
Onunla buluşacağız.
Yine Naz'la buluşmuştuk, ben hatırlıyorum.
Ama videomuzda yoktu Naz.
Tabii yoktu.
Yoktu. Bakalım eğer kendisi videoda konuşmak isterse onun da Gökçe Avşa hakkındaki, o da gerçekten çünkü hani Avşa onda avuç içi. Hani benden daha iyi bilen biri varsa ya da senden, bu kesinlikle Naz'dır.
Evet.
Ondan çok güzel şimdi öneriler alırız. Farklı bir bakış açısıyla bize anlatır. Hemen şu kafeye oturacağız değil mi?
Evet, şu Oley, oley, oley.
Gökçe'nin favori kafesi.
Evet. Bu sene sadece bir kere oturabildim. <chuckles> O da geçen gündü. Ama muradıma erdim yani.
Süper.
Şimdi ben Gökçe'yi zorla maç izletmeye oturttum.
Evet. Bir de benim kafenin dışında yer yoktu.
Evet.
İçeride geçmek istemedik. Şu an hava da sıcak çünkü bayağı.
Ve çok önemli maç abla. Sen önemini tam anlamadın çünkü beni dinlemiyorsun.
Evet.
Avrupa Şampiyonası.
Hı hı.
Avrupa bak, koskoca Avrupa'yı düşün. Onun yarı final maçı. Rakip kim? Yunanistan.
Şey, aa, güzel maç.
Düşün yani, anladın mı? Karşı kıyıyla şu anda.
Hı. Evet. Ve ortam çok güzel ya.
Evet.
Ortam şahane.
Baksanıza atmosfer muhteşem.
Evet.
Öyle bakalım. Şimdi Türk kahvemizin tadını <laughs> çıkartacağız.
Hı hı.
Buranın ismi neymiş Gökçe?
Evet. Bir dakika. Buranın ismini göremiyorum. İstersen evet.
Ama ben şöyle sizlere döndüreyim. Şöyle bir yer arkadaşlar.
Hı hı. Her şey de var galiba.
Cam büfenin yanı.
Süper.
Güzel. Kahvemiz gelsin, sen bir değerlendir.
Tamam. Evet, biz Naz'la buluştuk. Gerçekten çok derin sohbetler <laughs> yaptık. Güldük, eğlendik.
Evet.
Ve bayağı değil mi? Geceyi de bayağı geç vakit oldu artık.
Evet.
Ama yine de evet.
Bayağı 3 saat falan oldu oturalı.
Ama değil mi?
Ama özlemişiz. <laughs> Evet.
Vallahi özlemişiz. Güzel oldu. Biz neredeyse böyle her yaz sezonunda Naz'la buluşuyoruz ve sezonu öyle <laughs> kapıyoruz.
Kapatıyoruz, birlikte kapat.
Evet.
Bir süre bayağı bir 4-5 sene 100 gün falan birlikte geçiriyorduk sabahtan akşama kadar.
Evet. Aynen. Artık böyle. Şimdi ben Naz'a bir şeyler sormak istiyorum. Tabii Avşa Adası'nı soracağım Naz'a. Naz'cığım, sence Avşa Adası nasıl olmalı? Sence burada böyle bir şeyler geliştirilmeli mi?
Ya daha demin de bununla ilgili sohbet ediyorduk.
Evet.
Bence İstanbul'a bu kadar yakın merkezi bir adanın çok daha güzel bir yerleşim, çok daha turistik açıdan çok daha iyi bir şekilde planlanması gerekiyordu. Maalesef Avşa yani kim ele geçirdiyse, kim geldiyse <laughs> Gökberk şu an ikide. Yani kim geldiyse hiçbir şekilde bir planlama, bir
Şehir planlaması ve cephelerden bahsediyor.
şey planlaması evet yapmadan hemen herkes nereden nasıl para kazanabilirim diye gerçekten çirkinleştirmiş adayı. Keşke daha böyle tek türde evlerin, tek renkte böyle hani Bodrum evleri dediğimiz gibi şeyler olsaydı ama adaya girdiğin andan itibaren bir apartman, bir şehirleşme gibi görülüyor. Aslında öyle değil. Koylarımız çok güzel. Yani doğal güzellikleri çok, denizi bence İstanbul'a yakın bir tatil beldesi için çok temiz ve çok güzel. Öncelikle şu adaya giriş alanını değiştirirdim. <laughs>
Biz Naz'la çok eskiden beri tabii ki de arkadaşız.
Evet.
Ta ufaklıktan beri. Eski zaman mı daha güzeldi, bu zaman mı? Ya da değişti mi arada böyle bir şeyler ya?
Kesinlikle eski zaman. Birincisi şey dönemi mesela Elektriklerin gittiği bir dönem var. Çok sık elektriklerin gittiği. O zaman böyle hani sahile inip o yıldızları izlemek falan çok güzeldi.
Değil mi? Çok güzeldi.
Çok daha tenhaydı. Mesela gerçekten bir klişe olacak ama kimse kapısını kilitlemezdi. Herkes herkesin evine giderdi. Ne yemek varsa beğendiğini yerdin, oturdun, sohbet ederdin, giderdin. Şimdi bahçe kapısını bile kilitler olduk. O yüzden böyle daha aile gibi büyüdük biz yani. Hani ben size gelip İzmir'de bile size gelip kalabiliyorum. Ailem buna çocukken, küçükken bile izin veriyordu. Çünkü burada gerçekten bir aile ve buranın şey güzel. Mesela biz 3 kuşak, 4 kuşak birlikte neredeyse birlikte. Annelerimiz, babalarımız birlikte büyümüş. Anneannelerimiz gelmiş burada birlikteymiş. İşte şimdi bizim çocuklarımız birlikte. Kesinlikle eskiden daha güzeldi. Ve Avşa'nın maalesef ki her geçen gün tuhaf bir kitlesi oluşuyor. Gerçi bunlar kötülüyorum. Avşa'yı koyar mısın bilmiyorum ama.
Yani
Aslında kötülemiyorum. Sadece öz eleştiri olarak eskisi tabii ki de çok daha kaliteli ve güzeldi. Ya mesela Mavi Marmara'yla 6 saatte geliyorduk. Siz gerçi İzmir'den geliyordunuz ama Sarayburnu'ndan kalkıyordu.
evet.
Ve orada böyle hani koltuk koltuktu. Herkes mahallesindeki insanlarla birleşip böyle oyunlar oynayıp poğaçalar, simitler 6 saatte gelmek yani kruz gemisi gibi bir şeydi yani. Burada da market falan da yoktu. İstanbul'dan böyle stoklu malzemelerimi gizli getiriyorduk. Burada hep birlikte yani güzel bir aile ortamı vardı. Şu an
Birazcık artık karışık gidiyor galiba, değil mi? Çok karıştı burası.
çok karıştı.
Çok büyüdü.
Çok büyüdü, evet. Yani mahallede sayacağımız evler varken, işte 10 ev varken, Emre'lerin, sizin, bizim evlerimiz varken şu an ben mahalledeki birçok evi tanımıyorum.
Kürşat da burada.
Damat.
Damat Bey.
<laughs>
Kendisi Avşalı değil. Yani ben nasıl Avşalı diyorum, sen Avşalı değilsin.
Adanın eniştesi.
Adanın eniştesi de burada. Şöyle sana mikrofonu vereyim. Sen Avşa'yı nasıl buluyorsun? Senden de dinleyelim.
Ya Avşa'nın en büyük artısı İstanbul'a yakın olmasıydı aslında. Yani ama bir Bozcaada olabilecekken senin dediğin gibi büyüdü ama bence yanlış büyüdü. Daha böyle kozmopolit bir ada oldu. Yani Bozcaada gibi. Bozcaada da büyük bir ada. Orada da çok fazla yerleşim yeri var. Ama Avşa az önce Naz'ın bahsettiği gibi 1+1 ve işte o stüdyo dairelerle daha farklı bir yer haline geldi.
Kaliteli bir yerleşim şeyi var.
İnsanlar para kazanma amacıyla daha uygun fiyatlara çekti. Adanın da popülasyonu değişti.
Kalitesini bozdu.
Öyle olunca da böyle oldu işte.
<laughs> Ama mesela şimdi şunun için, şimdi daha demin diyordun ya, benim hikayelerimi izleyen senin arkadaşların neresi diyor ya.
<laughs> Evet. Yani Naz'ın Instagram'da paylaştığı hikayelerinde işte denizin bu kadar berrak temiz olması ve en güzeli de Ege gibi, Akdeniz gibi tuzlu değil, Marmara Denizi burası daha havuz gibi.
Gerçekten deniz, kumsal.
Bu kadar güzel bir deniz varken bu kadar tesis yokluğu. <laughs> <laughs> Yani insanların ve hala haberdar olmaması bundan.
Son birkaç senedir güzel açılıyor.
Buranın denizinin ya reklamının da güzel yapılabildiğini düşünmüyorum. Gerçi tabii şu an bu haldeyken reklam yapılsa, insanlar buraya getirilse <laughs> bir daha gelmezler gibi olabilir ama.
Otellerimiz mesela, yani bence Avşa'da Beyaz Saray, akvaryum dışında böyle hani şık bir otel yok. Bu gelişebilir yani.
Parası neyse vereyim de kalayım diyebileceğim bir otel yok.
Bir yer yok burada, evet.
Evet, evet.
O da bir handikap.
Evet. Ama onun dışında dediğim gibi denizi, koyları, yani yer bilse mesela gerçekten şu bence çok önemli. Avşa'da yer biliyorsanız Avşa'da güzel bir tatil yaparsınız. Yani güzel yemek yersiniz, işte güzel eğlenirsiniz.
Rehberin iyi olacak diyorsun yani.
Evet. Ama Avşa'ya geldin, merkeze indin, hiçbir yeri bilmiyorsan Avşa çok kötü, çok varoş bir yermiş dersin. Ama mesela sallıyorum şu an işte sabah Beyaz Saray'a gittiysen, akşam işte Lakerda'da yemek yiyorsan, eğlenmeye Tanz'a gidiyorsan
Rehberde Gökberk'in videoları işte.
Bak
<laughs>
kaliteli bir, evet <laughs> kaliteli bir tatil geçirirsin yani.
rehberlerimiz var.
O yüzden videoların bu anlamda çok önemli. Ama bilmiyorsan güzel bir tatil geçiremezsin.
Evet ya, bir de Avcılar İskelesi'nden buraya 2 saatlik bir yol olması da yani hafta sonu bile gelip gidebilmelik.
Ya.
Yani cuma akşam gelip pazar akşam dönüp tekrar mesaiye başlayabileceğin yakın konumda bir yer. Zaten öyle değil mi?
Bir de bence insanların yanılgısı şey oluyor. Sadece gelip bu iskele çevresinde gezip dönünce Avşa gerçekten birazcık böyle sıkıcı, sıkıcı, kötü, evet.
Evet işte onu diyorum. Varoş kötü diyorlar. Yok öyle değil işte. Yani gerçekten bu arada yerleşik diyeyim, yerli halkı diyeyim ya yazlıkçısı ama çok zengin ve çok üst kademe insanlar var. İşte bu insanlar nereye gidiyorsun diyorsun ya da biz nereye gidiyoruz? O yerleri bildiğimiz için gidiyoruz. İşte senin videolarında çoğu gösterdiğin yerler, koylar. Ama bilmeyen geliyor burada denize giriyor. Buradan 40 tane gemi kalkıyor. Merkez burası. O yüzden ha denizde anlatıldığı gibi değilmiş diyor. Ama burası bir ada ya da işte rüzgarlı. Ya ada hayatında yaşamak. İşte çok rüzgarlıydı, deniz kötü. O zaman adanın diğer tarafına gideceksin işte.
Lodos, Poyraz, rüzgarın estiği yere göre değişiyor tabii.
Yani doğusuna batısına bir yere gideceksin yani. Bunları bilerek geldiğinde aslında güzel bir tatil yaparsın yani. Avşa'yı kötülüyor gibi de değil. 68'den beri benim <laughs> ailem geliyor ve ben de çok seviyorum yani memleketim diyorum artık ama bunları bilmeden gelirsen aa çok kötüymüş dersin. İşte Bozcaada'dan ayıran bu. Bozcaada'yı bilmeyerek de gitsen illaki güzel bir yere denk geliyorsun. Avşa'da biraz bilerek gelmek gerekiyor. Videoları izlemek <laughs> gerekiyor. Buradan kanalımıza abone olursanız.
Harikasın. <laughs>
Öyle. Damat olarak seviyor musun yani?
Var mı başka eklemek istediğiniz bir şeyler? Ada hakkında olabilir. Genel hayata dair.
<laughs> Hak hukuk adalet yani.
Hayata dair dersen şimdi burada oturup sabaha kadar konuşuruz.
Hak hukuk.
Sabaha kadar.
<laughs> Ama
<coughs>
Adayla alakalı ekleyeceğimiz bir şey yok. İşte dediğimiz gibi çok güzel bir yer olabilecekken biraz bu halde kaldı. Ama her geçen sene biraz daha iyiye gidiyor.
Tabii canım, 6 senedir geliyorsun.
Evet, ilk geldiğim seneyle 6. sene arasında evet ciddi bir fark var. Yani yavaş yavaş toparlıyor. İnşallah daha da iyi olur. Ama tabii bence bir devlet eliyle de bir şey yapılması lazım.
Evet.
O da artık yerel halkın temsilcilerinin belediye reisiyle görüşmelerine bağlı diye düşünüyorum. Rant savaşının bitip adayı güzelleştirmek için yapacakları çalışma.
Teşekkür ederim.
Biz
Çok teşekkür ederiz.
Biz
Şey
teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
diyelim, Kürşat ve Nazlı videoların devamını ister.
Devamı için kanala evet abone olmayı, daha çok görmek isterseniz.
Yarın ben sizi bir beach'e götüreyim. Maya açıksa <laughs> ben sizi bir beach'e götüreyim.
Tamam, anlaştık o zaman. Belki yurt içi yurt dışı beraber geziler.
Aa, Erzincan turu.
<laughs>
Ben Erzincan'ı sen geldiğinden beri inanılmaz övüyorum.
Karanlık kanyon. <laughs> Tamam.
Evet, gerçekten kesinlikle Erzincan'a gelmelisin diye Erzincan'ı sana gezdirelim. Size gezdirelim yani.
Tamam.
Süper.
Anlaştık, süper.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Valla
<laughs>
Biz
ağzınıza sağlık diyelim.
Biz
teşekkür ederiz.
Süperdi.
teşekkür ederiz.